Merhaba arkadaşlar. T Y T Coğrafya Denemeleri on üçüncüsüyle birlikteyiz. Birinci sorumuzdan hemen başlayalım. Haritalarda mekansal verilerin gösterilmesinde üç temel, temel sembol kullanılır. Bunlar nokta, çizgi ve alandır. Noktalama yöntemi mekansal verilerin konumunun dağılışını, sayısını ve yoğunluğunu noktalar yardımıyla gösterir. Çizgi yöntemi bazı özellikleri harita üzerinde çeşitli biçimlerde çizgilerle gösteriyor. Alan yöntemi ise yeryüzünde geniş yer kaplayan alanların harita üzerinde hücreler içerisine alınarak buraların renk, farklı renklerde işaret ve tonlamalarla gösterildiği yöntemdir. Buna göre verilen alanlar ya da aktarılırken haritaya şu verdiğimiz noktalar nasıl gösterilecektir? Şimdi akarsu bir çizgi arkadaşlar. Çizgi olduğu için biz orada çizgi yöntemini kullanacağız. Sanayi tesisleri ki bir yerde işte sanayi tesislerini dikkate alırken işte burada otomobil fabrikası var, burada demir fabrikası var gibi hani bu şekilde nokta nokta gösteriyorsunuz. Noktalama. Ama ormanlık bir bölgeyi gösterirken arkadaşlar şöyle orman, burası orman diyorsunuz, tarıyorsunuz ya da işte bir alansal durum gösteriyorsunuz. O yüzden bu da alan olacak. Yani doğru cevabımız burada B şıkkı oldu arkadaşlar. Peki diğeri, dar bir alanda kısa süreli olan atmosfer olaylarına hava durumu, geniş alanlarda ve uzun yıllar boyunca yaşanan atmosfer olaylarına da iklim adını veriyoruz. Buna göre verilen bu öncüllerin hangisi iklim, hangisi hava durumuna giriyor ona bakalım. Konya Havzası'nda ilkbahar mevsiminin, ilkbahar mevsiminin yağışlı geçmesi tahıl tarımını olumlu etkiledi ki ilkbahar mevsimi dediği için bu daha uzun süreli bir olay iklim olarak dikkate alınabilir. E, bunun yanında baktığımızda İstanbul Boğazı'nda sabah saatlerinde, sabah yani daha dar bir e, kısımda e, ifade ettiği için bu hava durumu olmakta. Sabah saatlerinde, öğlen saatlerinde gibi. Rize çevresinde her mevsimin yağışlı geçmesi daha uzun bir süre. Bu da arkadaşlar iklime karşılık gelmekte. Antalya'da bugün, bugün bakın bugün son yılların en düşük sıcakların görüleceği kısımda dikkate almış. Bu da hava durumu olmakta ki baktığımızda hava durumu olanlar arkadaşlar ne oldu burada? Az önce kıyasladığımızda iki ve dört oldu. İklim dediğimizde bir ve e, ne oldu? üç oldu. O yüzden burada doğru cevabımız C şıkkı olarak dikkate alınmaktadır. Peki diğer sorumuzda vadi tipleri verilmiş. Genellikle Akdeniz bölgesinde görülen karstik arazilerde kalker, jips, kaya tuzu gibi suda çözünebilen karstik alanlarda oluşan özellikle yamaçları dik ve taraçalı. Taraçalı dediği arkadaşlar basamak şeklinde olan şey aklınıza gelsin, seki ya da taraça idi ki bu e, vadi tipimizi gösteren şekilde e, B'de verilmiş arkadaşlar. Basamaklı bir yapı, farklı dirençteki kayaçlar var ki buna bağlı olarak basamaklı yapılarda kanyon vadiler oluşuyor ki kanyon vadinin e, Türkiye'de en çok Akdeniz'de olduğunu söyleyebiliriz. Ki bunun yanında yatık yamaçlı, bir yamacı daha dik, bir yamacı daha yatık. E, U şeklinde görünüme sahip boğaz vadiler. E, bunun yanında geniş tabanlı ya da menderesli vadiler ve çentik vadi dediğimiz vadi tipi de bu şıklarda verilmiş ama ben kanyon vadi aradığım için yukarıda verilen açıklamaya göre B doğru cevabım oldu.
Peki diğer soruda Ece Naz ve Zeynep dış kuvvetlerin oluşturduğu yer şekilleri konusunda pekiştirmek için bazı yer şekillerinin isimlerini yazılı olduğu kartları masa üzerine yerleştirip oyun oynamışlar. Oyunun kuralları: Ece Naz akarsuların oluşturduğu yer şekillerini seçecekmiş. Zeynep rüzgarların oluşturduğu yer şekillerini seçecek. Kartlar sırasıyla çekiliyor ve ilk önce doğru üç kartı seçen oyunu kazanıyor. İlk kartı Ece Naz seçiyor. Zeynep'in ilk üç seçiminde doğru kartları seçerek oyunu kazandığını biliyoruz. Buna göre Zeynep'in seçtiği kartlar hangisi olabilir? Ki Zeynep neydi bakın burada hemen dikkate aldığımız nokta rüzgarın oluşturduğu şekilleri seçmesi gerekiyor. Yardank ki e, özellikle aşınım sonucu oluşmuş sokak tarzındaki rüzgar aşındırma şekli. Barkan hilal şeklindeki kumullar rüzgar birikim şekli. Mantarkaya mantarı andıran e, rüzgar aşınım şekli. E, o zaman üçü de rüzgar aşınım şekli olduğu için zaten doğru cevabı rüzgar aşınım ya da birikim şekli olduğu için doğru cevabı bulduk. Kırgıbayır akarsu, Hörgüçkaya buzul, lös rüzgar, zaten ikisi yanlış oldu. Bir tek bir tane rüzgar var. Dev kazanı akarsu, lapya karstik, mantarkaya rüzgar, bir tane rüzgar şekli oldu burada. E, birikinti konisi akarsu birikim, Boğazvadi akarsu aşınım, peneplen akarsu aşınım. Zaten rüzgarla ilgili bir şey yok. Mantarkaya rüzgar e, aşınım, Hörgüçkaya buzul, e, Kırgıbayır akarsu aşınım. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu zaten burada söyledik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beşinci ve son sorumuza geldik. E, haritada numaralarla gösterilmiş yerlerden hangisi birinci derece deprem bölgesinde yer almaz demiş. Şimdi Türkiye'nin üç ana fay hattını burada bilmek gerekiyor. Tabii Türkiye'de üç fay hattı var demiyorum. üç ana fay hattı şeklinde söylüyorum. Birincisi Kuzey Anadolu fay hattı. Türkiye'nin en uzun fay hattıdır ki büyüklüğü en fazla olan depremler de burada gerçekleşmektedir. Hatay'dan başlayıp bir yay çizerek Hakkari'ye kadar sürdürdüğümüz ya da Hakkari'yi de dikkate aldığımız fay hattımız Doğu ya da Güney Anadolu fay hattıdır. Bir de Türkiye'nin batısında çok kırıklı ve küçük parçalı yapıya sahip olan Batı Anadolu fay hattıdır. Ki bu üç ana fay hattının olduğu yerler birinci derece deprem bölgesidir. O yüzden benim burada buna uzak olan alanlarım deprem riskinin daha az olduğu alanlar olacağı için doğru cevabım E şıkkı oldu arkadaşlar. Ve bu şekilde yine bir denemenin daha sonuna gelmiş olduk. Size iyi çalışmalar diliyorum.